Takipten sonraki faizin hesaplanması. Takip başlatıldıktan sonra, örneğin borçlunun talebi üzerine herhangi bir zaman diliminde takibin son halini görmek ve toplam borç tutarını belirlemek isteyebilirsiniz. Böyle durumlar söz konusu olduğunda takip kartının içindeyken işlemler butonuna tıklayın. Açılan menüden takibi kapat infaz seçeneğini işaretleyin. Gelen ekran üzerinde sağ alt kısımda görülmekte olan takipten sonraki faizi hesapla butonuna tıklayın. Tek bir tıklama ile takip içerisine kaydetmiş olduğunuz tüm alacak kalemlerinin faiz hesaplamaları anında yapılarak güncel borç tutarları ekranda yerini alır. Bu alana bulunduğunuz günün tarihi otomatik olarak gelmektedir. Örneğin borçlu sizi aramış ve borcumu kapatmak istiyorum, ne kadar para getirmem gerekiyor diye sorduğunda tek bir tıklama ile güncel borcu tespit edebilir ve anında nerede olursanız olun internet erişiminin olduğu her yerden yanıt verebilirsiniz.